Ey Elon, gördün mü Elon'un körünü? Elon Musk'ın dövüşe davet ettiği Zuckerberg, Meta uygulaması olan Threads'i kullanıma sundu. Threads'te ne var ne yok gelin kısaca bir göz atalım. Her şeyden önce uygulama mağazasından Threads'i indirmeniz gerekiyor. Daha sonra Instagram üzerinden üye olabilirsiniz. Instagram'a entegre olarak çalışıyor. Bu oldukça kolay. Ayrıca üye olduktan sonra da Instagram profilinizde fotoğrafın altında bir numara yer alacak. Oradan da direkt Threads'e bağlanabilirsiniz. Şimdi hızlıca Threads'e göz atalım. Uygulamaya tıkladık. Ardından bir akış görünecek. Şurada gördüğünüz yazı, defter, imleci gibi olan şeye tıkladığınızda post paylaşabilirsiniz. Fotoğraf da paylaşabilirsiniz, video da paylaşabilirsiniz rahatlıkla. Ardından profile bakalım. Profilimiz yine Instagram profiline benzer. Profili buradan düzenleyebilirsiniz. Dilerseniz profili paylaşabilirsiniz. Eğer buradaki bir postu herhangi bir mecrada paylaşmak istiyorsanız klasik Instagram okuna tıklamanız yeterli olacaktır. Instagram'da hikaye olarak ya da paylaşım olarak paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. Ayrıca aynı postu tweet olarak da atabilirsiniz. Şu an hali hazırda aktif bir hashtag uygulaması yok. Yani genel olarak keşfete düşeceksiniz. 7 dakikalık bir video paylaşım sınırlaması var. Ayrıca 500 karakter sınırlaması var. Bizler de takvim olarak Threads'teyiz. Takiplerinizi bekleriz. Hoşçakalın.